Ben kuşlardan da küçüktüm, bir gece vaktiydi. Aşk tuttu elimden benim. Geçtim düşler sokağından, bir gece vaktiydi. Ceplerimde hacı yatmazlar. Yağmur yağsa, uykum kaçsa, bir kuş konsa hadi parmağıma, ağlardım bir başıma. Bir kuş konsa hadi parmağıma, ağlardım bir başıma. Sevdadandır, sevdadandır, sevdadandır dedi annem, aldırma, aldırma gel yanıma. Sevdadandır dedi annem, aldırma, aldırma gel yanıma.
Başlıyoruz efendim.
Meryem'in boyu kısa zaten. Çocuk gözükmez arkana geçerse diyorum.
Bir bakalım. Gel bakayım. Down, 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 down. Down, down. Down, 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 down. Bir haberlerde olmadım eyvah. Başıma gelenler.